İnşallah iyisinizdir. Geçenlerde basında şöyle bir haber okuduk. Görme engelli bir arkadaşımız İngilizce e, Y K S sınavında doğru okuyucu verilmediği için e, sorunlarla karşı karşıya kalıyor ve e, gerekli uyarıları yapmasına karşın arkadaşımız yani sınavdan e, bekletiliyor. Yani okuyucuyu değiştirmek istiyor, olmuyor. E, işte salon görevlilerini çağırıyor ve onu bekletip sınav sonuna kadar hakkının e, gasp ediyorlar ve maalesef arkadaşımız sınavdan okuyucu yüzünden başarısız olmuş oluyor. Biz de e, şimdi olayı özetleyelim şöyle. E, görme engelliler okuyucu ve işaretleyiciyle sınavlara giriyorlar. Yani e, okuyucu ve işaretleyicileri de bilerek ve isteyerek farklı branşlardan arkadaşları seçiyorlar. Şimdi farklı branşlardan arkadaşları seçilmesi, hani kopya çekmesinler, yardım almasınlar diye böyle bir önlem veriyorlar. Ama her o yani alanın kendine özgü bir literatürü var. Şimdi ben açık öğretim sınavı sosyoloji oku-, okuduğum dönemde istatistik sınavına girmiştim. Ve eğitim yönetimi alanında doktora yapan bir okuyucu geldi. Şimdi bak, eğitim yönetimi alanında doktora yapan bir arkadaş geldi ve benim istatistik sınavımı okuyamadı. Şimdi bence sınavlarda alan bilgisini, literatürü bilen ve okuyabilen birisi olması gerekir. Hadi bunlar olmadı diyelim. O zaman okuyucu işaretleyici dışında bilgisayar ya da e, bilgisayarla sınavlara girme seçeneği olmalı. İngilizce sınavında girilebiliyor ama e, çoğu yaygınlaşması gerekir. Ya da normal bilgisayardan okuyucu e, ve diğer işaretleyiciyle girilebilir. Artık okuyuculuk meselesi, okuyucu ve işaretleyici meselesi ciddi anlamda bir sorun haline gelmiştir ve bu tek taraflı olayın değişmesi gerekir. Mesela bizim üniversite sınavında hatırlıyorum ben, kaydırma yüzünden, işaretleyicinin kaydırması yüzünden sınavı kaybeden ya da aldığı istediği puanı alamayan arkadaşlar da oldu. Okuyucu kadar işaretleyici de problem. O yüzden de bu meselenin tekrar e, enine boyuna tartışılıp e, uygun ve çağa uygun hale getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkürler.